Merhaba arkadaşlar, dersimize aldehitlerle devam ediyoruz. Aldehitler ve onların aynı karbon sayılı izomeri olan ketonların yapısındaki fonksiyonel grup karbonil grubudur arkadaşlar. Yani aldehitlerin fonksiyonel yapısı karbonildir. Dolayısıyla bir aldehit yapabilmemiz için karbonil grubundaki şu bağa bir tane R ve diğer bağına da bir tane hidrojen bağlamamız gerekmektedir. Görüldüğü gibi yapı aldehit oldu. Aldehitin satır yazılışı RCHO şeklindedir. Aldehiti şu şekilde gösteremeyiz. Bu arkadaşlar OH olduğu zaman alkolü akla getirmekte. Dolayısıyla aldehit açısından bu ifade yanlış, alttaki ifade doğrudur. Aldehitlerin genel formülü CnH2nO'dur. Tabii ki aynı karbon sayılı ketonların da genel formülü yine CnH2nO olacaktır. Evet, aldehitlerde arkadaşlar karbonil grubu bir numaralı karbon atomudur. Dolayısıyla numaralandırma yapılırken aldehit grubu seçilir ve isimlendirme de bunun üzerinden takip edilir. Aldehitlerin ilk üyesi metanaldir. Slaytta da görüldüğü gibi şuradaki R çıkıp yerine bir hidrojen gelmiş. Özel bir aldehit, ilk aldehit arkadaşlar. Satır yazılışına da dikkat ettiğimiz zaman HCHO şeklindedir. Evet. Aldehitlerin adlandırılmasıyla dersimize devam ediyoruz. Aldehitlerin adlandırılmasında da isimlendirilmesinde de yine IUPAC'ın genel kuralı burada da geçerli arkadaşlar. Yani en uzun karbon zinciri bulunur ve karbonil grubundaki karbon atomundan başlanarak numaralandırma yapılır. Tabii ki zincirdeki varsa dallanmalar belirtilir. Zincirdeki karbon atomu sayısı kadar karbon atomu içeren alkanın adının sonuna aldehitin arkadaşlar al son eki getirilerek okuma yapılır. Şimdi slayttaki örneklerle dersimize devam edelim. Görüldüğü gibi tek karbonlu bir aldehit. Az önce ismini söylemiştik. Bu metanal ya da arkadaşlar şu yapıya karbonil grubunun bir tane bağına hidrojen bağlandığı zaman biz buna form diyoruz. Dolayısıyla bunun diğer ismi de formaldehit olur. Metanal olmasını tekrar ediyorum arkadaşlar. Buradaki karbon bir tane olduğu için met durumu, alkan yapısı tabii ki metan durumudur. Dolayısıyla aldehit olduğu için al son eki ile okuma tamamlanmış. Evet, şimdi bunun ismini okuyalım. Önce numaralandırmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, aldehitin karbonil grubu şurası 1. Birinci karbon bu, ikinci karbon da bu. Dolayısıyla et arkadaşlar iki karbondan dolayı karbon karbon atomu arasında tek bağ olduğundan dolayı an eki. Dolayısıyla bu bir aldehit yapısı olduğu için etanal. Şimdi diğer yapıyı şöyle isimlendirelim, numaralandıralım önce. Evet, karbonil grubundan başlıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane karbonumuz var. Dolayısıyla burada bir büt durumu var. Daha sonra karbon atomları arasında tek bağ olduğu için bütan, bir aldehit yapısı olduğu için bütanal okumasıyla tamamlanıyor.
Evet. Hemen numaralandırmamızı yapalım. Görüldüğü gibi arkadaşlar karbonil grubundan başlıyorum. OH olmasına rağmen karbonil benim birinci karbonum oluyor. 5 tane karbonumuz var. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar bir kere burada 5 karbondan dolayı pent, karbon atomları arasında tekli bağ olduğu için pentan, aldehit durumu olduğu için pentanal. Evet, görüldüğü gibi 4. karbon atomunda 2 tane metil dallanması var. Bundan dolayı 4,4 dimetil. Hidroksi durumu da arkadaşlar 3. karbonda, onun da numarasını söyleyerek okumayı tamamlıyoruz. Şimdi bu örneğimizi çözüyoruz. Hemen numaralandırmamızı yapalım. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 tane karbonumuz olduğundan dolayı bütan. 4. karbonda OH grubu olduğu için 4 hidroksi bütanal. Evet. Diğer yapıyı hemen numaralandıralım. Görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4. Buradaki çift bağın arkadaşlar zincirin bu ucunda olmuş olması önemli değil. Aldehit grubuyla numaralandırmaya başlıyoruz. Dolayısıyla okumamız da şu şekilde olacak. Evet. Evet. Büt olmasının sebebi 4 tane karbon var. N arkadaşlar alken yapısı olduğu için 3 ile 4. karbon atomu arasında olduğu için çift bağ. 3 büten aldehit olduğundan dolayı arkadaşlar 3 büten al ile okuma tamamlanıyor. Evet, dersimize aldehitlerin genel özellikleriyle devam edelim arkadaşlar. Evet, aldehitler için arkadaşlar formaldehit yani ilk aldehitimiz gaz halindedir. Onun dışındaki küçük moleküllü tüm üyeleri sıvı haldedir. Hidrojen bağı içermediklerinden dolayı alkoller ve karboksil asitlere göre daha düşük sıcaklıkta kaynarlar. Tabii ki yapısında karbonil grubu var. Karbonil grubunun arkadaşlar şöyle bir yapısı vardı, hatırlayalım. Şuradaki elektronlardan dolayı molekülün bir polarlığı var. Yani karbonil grubu içerdiklerinden dolayı moleküller polar yapıdadırlar. Moleküller polar olduğundan küçük moleküllü aldehitler suda iyi çözünürler ama moleküldeki karbon sayısı arttıkça sudaki çözünürlüğü düşecek. Şurada gösterildiği gibi çözünürlük azalır. Dolayısıyla kaynama noktası da artar. Yine arkadaşlar homolog sıra zaten bu organik bileşiklerin hemen hemen hepsinde olan ortak bir özellik, homolog sıra oluştururlar. Küçük moleküllü olanların kokusu arkadaşlar keskin ve tahriş edici olup molekül büyüdükçe koku da keskin ve tahriş edici yönden güzel kokulu hale dönmektedir. Aynı sayıda karbon içerdiğinde aldehit ve ketonlar birbirinin daha önce de ifade etmiştik izomeridir. Evet, aldehitlerin kimyasal özellikleriyle dersimize devam edelim. Genel olarak aldehitin gösterdiği tepkimeler birinci olarak katılma tepkimeleri, yükseltgenme tepkimeleri, yanma tepkimeleri, indirgenme tepkimeleri ve arkadaşlar polimerleşme tepkimeleri. Buradaki polimerleşme tepkimesini hemen pratik olarak yapısındaki pi bağından ilham alarak söyleyebiliriz. Yapısında pi bağı olduğu zaman genel olarak moleküller arkadaşlar polimerleşme tepkimesi veriyor.
Evet, katılma tepkimesi yine pi bağdan arkadaşlar çağrışım yapabilir. Yanma zaten organik bileşiklerin arkadaşlar hepsi oksijenle tepkimeye girerek karbondioksit artı suyu oluşturacak şekilde tepkime veriyordu. Burada belki biraz daha detaylı bir şekilde yükseltgenme ve indirgenme tepkimelerinde yoğunlaşmamız gerekmektedir. Evet, öncelikli olarak katılma tepkimeleriyle dersimize başlayalım. Az önce de ifade etmiştik, karbonil grubunda arkadaşlar kısmi yükleri gösterilmiş. Oksijenin üzerindeki elektronlardan dolayı burası arkadaşlar eksi yüklü bir yapıya sahip. Evet, karbonil grubu içerdiği için daha önceki derslerimizde söylemiştik. Aldehit ve ketonlar nükleofilik katılma tepkimesi verirler arkadaşlar. Burası en önemli yer. Yani kabaca bunu bilmek bile çoğu soruda arkadaşlar bize yol gösterici olacaktır. Evet, karbonil grubundaki karbon atomu kısmen pozitif olduğu için arkadaşlar bu karbon atomuna negatif yüklü atom ya da gruplar saldıracak ya da oraya yanaşacak arkadaşlar. Oksijen atomu da kısmen görüldüğü gibi eksi olduğundan dolayı buraya da pozitif yüklü atom ya da atom grupları arkadaşlar oksijenle bağlanacak, oksijenle kimyasal bağı oluşturacak. Evet. Evet, şimdi dersimize hidrojen katılmasıyla devam edelim. Sonuçta hidrojen katılması arkadaşlar bir indirgenme tepkimesidir. Slaytta da görüldüğü gibi aldehitimiz var. Platin katalizörlüğünde hidrojen katılmış. Kabaca pi bağının açılıp hidrojenin bir tanesini bu oksijene, diğerine de arkadaşlar karbona bağlanmış şekliyle düşünebiliriz. Görüldüğü gibi alkol oluşmuş. Örnek olarak da formaldehit verilmiş slaytta. Evet, formaldehitin arkadaşlar hidrojenle indirgenme tepkimesi sonucunda metil alkol elde edilmiştir. Bunu biz zaten alkollerde söylemiştik. Alkoller yükseltgendiğinde aldehitler, aldehitler indirgendiğinde de arkadaşlar alkoller elde edilir. Evet, hidrojen siyanür katılması. Evet, buradaki yapıyı arkadaşlar H artı Cn üzeri eksi şeklinde düşünebiliriz. Dolayısıyla yapıda arkadaşlar hidrojenimiz şöyle gidip oksijene bağlanıyor. Siyanür iyonu da arkadaşlar karbona bağlanıp görüldüğü gibi, hatta alttaki örnekten dersimize devam edelim. Bu bir propanal, bir aldehit arkadaşlar. Aldehitimize hidrojen siyanürümüzü katıyoruz. Sonuç itibariyle de propional aldehitin siyanhidrini denilen bir bileşik elde ediliyor. Arkadaşlar burada bu bileşiğin ismini bilmemize gerek yok. Bizim burada bilmemiz gereken katılma tepkimesinin hangi mekanizma üzerinden yürüdüğü ve katılma tepkimesi verip vermediğidir. Evet. NH3 katılmasını da aynı bu şekilde yorumlayabiliriz. Buradaki NH3'ten arkadaşlar H artı ve NH2 iyonlaşmasını ya da ayrışmasını tarif edebiliriz. Görüldüğü gibi hidrojen buraya arkadaşlar. Tabi burası eksi yüklü, burası artı olduğundan dolayı aslında okun yönü arkadaşlar bu tarafa doğru olması gerekiyor. OH oluşmuş, NH2 bağlanmış. Alttaki örnekte yine propanal üzerinden devam edilmiş. NH3 katılmış ve amonyaklı aldehit elde edilmiş. Burada da arkadaşlar bunu da düzeltelim bu arada. Buradaki artı ve eksi okun yönü şu halde olması gerekiyor.
Evet, su katılmasıyla dersimize devam edelim. Evet, bir arkadaşlar aldehit genel formülü verilmiş. Su katılıyor. Organik kimyada suyu HOH şeklinde düşünmek çoğu zaman avantaj sağlayacaktır arkadaşlar. Ve bu şekilde kararsız hidrat elde edilmiş oluyor. Bu buraya ve bu da buraya bağlanıp hidrat kararsız bir yapı elde edilmiş oluyor. Aldehitler bir derece yükseltgenirse karboksilli asitleri oluştururlar. Bunu daha önceki derslerimizde söylemiştik. Şuradaki oksijenin anlamını da alkoller bölümünde ifade etmiştik. Tepkimenin tamamını vermiştik. Görüldüğü gibi bir aldehit. Burada arkadaşlar fonksiyonel grubum yani bu kısmım karboksilli aside dönüşüyor. Arkadaşlar bu tepkimeleri ezberlemek yerine fonksiyonel grupların kim olduğunu bilmek bizim için ışık tutucu olacaktır. Şu şekilde propanal. Ben karbon sayısını değiştirmeden bu propanal yapısının propanoik aside çevirmem gerekiyor. Sonuçta 3 tane karbonum olacak ve bir karbonumda mutlaka karboksilli asit grubunu içermesi gerekiyor. Dolayısıyla diğer bağa da rahatlıkla R gruplarını bağlarım. Yani burada tepkimeyi ezberlemek yerine böyle bir mantıkla daha kolay bir şekilde sonuca ulaşabiliriz. Evet, aldehitler indirgendirler arkadaşlar aynı zamanda. Bu aldehitlerin tanınma tepkimesidir. Burası önemli. Bunun için Tollens ayracı ve arkadaşlar Fehling ayracı ya da Fehling çözeltisi ya da Tollens çözeltisi olarak da tarif edilebilir. Bunların bilinmesi gerekiyor. Şimdi öncelikli olarak Tollens ayracı ile dersimize devam edelim. Amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi Tollens ayracı deniyor. Burada bulunan gümüş iyonları arkadaşlar tepkime sonucunda metalik gümüşe indirgenir ve hatta gümüş aynası dediğimiz sonuç ortaya çıkar. Görüldüğü gibi bir aldehit gümüş iyonuyla arkadaşlar bazik ortamda tepkime gerçekleşiyor. Bir karboksilli asit oluşmuş. Burada karboksilli asit bizim için çok önemli değil arkadaşlar. Ve gümüş aynası oluşmuş. Pratik olarak arkadaşlar bunun katsayısının 2, tepkimede kullanılan gümüş iyonunda katsayısının 2, organik bileşiklerinde arkadaşlar katsayılarının birer olduğuna dikkat ediniz. Yine Fehling çözeltisindeki bakır artı 2 iyonunu arkadaşlar bakır artı 1'e de aldehitler indirger. Ve kırmızı renkli arkadaşlar Cu2O katısı oluşur. Bunu bilmek gerekiyor. Katsayılar açısından 2'ye 1'i hatırlamak gerekiyor. Organik bileşikler açısından aldehitler 1 mole 1 mollük yine karboksili asite dönüştüğünü, aldehitin dönüştüğünü görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, şurayı silip şu şekilde yazalım. Evet, aldehit. Evet. Fehling ayracı yerine bazen arkadaşlar Benedict ayracı da kullanılır. Benedict ayracı da hemen hemen aynı mantıkta tepkimeyi gerçekleştirir. Tepkimede bakır artı 2 iyonları bakır artı 1 iyonlarına indirgenirken kiremit kırmızısı renginde olan Cu2O katısı oluşur. Bu arada Benedict ayracı arkadaşlar bakır 2 sitratın bazik çözeltisidir. Benedict ayracını sadece arkadaşlar yorum olarak bilmek bile avantaj.
Evet, aldehitler pi bağı içeriyordu. Bunu daha önce dersin başında da ifade etmiştik. Bundan dolayı da polimerleşme tepkimesi veriyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar formaldehit var. Formaldehitin polimer durumu tarif edilmiş, bir katılma tepkimesi oluşmuş. Aldehitlerin genel elde edilme yollarıyla dersimize devam edelim. Aldehitler arkadaşlar birinci olarak tabii ki alkollerin yükseltgenmesinden elde edilir. Bunu az önce de ifade etmiştik. Alkollerde de söylemiştik. Primer alkoller bir derece yükseltgenirse aldehitler elde edilir. Evet, slaytta da görüldüğü gibi bir alkolümüz var. Primer alkol. Primer alkol olduğunu şuradan anlıyorduk. OH'ın bağlı bulunduğu karbonda bir tane R var. Dolayısıyla bu bir primer alkol. Primer alkoller yükseltgenmiş, aldehit oluşmuş. Yine arkadaşlar şuna dikkat edelim. OH'ın bağlı bulunduğu karbon bu ve bu karbonun yeni fonksiyonel grup açısından karbonile dönüşmesi gerekiyor. Yani pratik olarak metil alkolün arkadaşlar bu karbonunu ben öncelikli olarak karbonil grubu şeklinde yazıyorum. Daha sonra açıkta kalan iki bağına buradaki hidrojenleri ilave ederek arkadaşlar formaldehit yapısını elde ediyorum. Görüldüğü gibi aldehitlerin arkadaşlar alkollerin yükseltgenmesiyle elde tepkimesi gerçekleşmiş oluyor. Evet, karboksilli asitlerin indirgenmesinden oluşabilir. Bunu daha önce yine ifade etmiştik. Monoalkoller aldehitlere, aldehitler karboksilli asitlere dönüyordu. Dolayısıyla karboksilli asitler indirgendiği zaman arkadaşlar aldehitler oluşur. İndirgenme için köşeli parantez içerisinde hidrojen kullanılmış. Az önceki slaytta da arkadaşlar onu gösterelim. Şurada görüldüğü gibi arkadaşlar oksijen var köşeli parantezin içerisinde. Evet. Dersimize devam edelim. Evet, asetik asit var, indirgeniyor ve asetaldehit oluşuyor. Dönüşümün yapılacağı yer burası. Bunun arkadaşlar aldehit halini yazıyorum. Açıkta kalan bağa da ortamdaki R gruplarını, organik bileşikteki R gruplarını bağlıyorum. Dolayısıyla asetik asitin arkadaşlar indirgenmesiyle görüldüğü gibi asetaldehit elde edildi. Yine alkil dihalojenürlerden arkadaşlar buradaki görüldüğü gibi halojenlerin alınmasıyla da olur. Evet, bazik ortamda gerçekleşen bir tepkime klorlar arkadaşlar ortamdan alınıyor. Dolayısıyla karbonun 4 bağ yapması gerekiyor. Şu suyun oksijeniyle görüldüğü gibi karbonil grubunu oluşturuyor. Slaytta yine bir örneğimiz var. Diklor arkadaşlar, diklor etandan görüldüğü gibi asetaldehitin eldesi ifade edilmiş. Birincil alkollerin dehidrojenasyonuyla da yine aldehit eldesi mümkündür. Görüldüğü gibi alkol bakır katalizörlüğünde 300 santigrat derecede ısıtıldığı zaman ortamdan arkadaşlar organik bileşikten hidrojen gazının ayrılmasıyla aldehite geçiş yapılıyor. Görüldüğü gibi propanol alkolü verilmiş. Bakır katalizörlüğünde 300 derecede ısıtılarak OH'ın bağlı bulunduğu karbon buydu. Bu karbonun arkadaşlar aldehit durumu yazılmış ve geri kalan R yine ilave edilerek propanal aldehiti elde edilmiş. Evet. Evet, asit klorürlerden de eldesi var. Evet, Asit klorürler karboksil asitlerde yine karşımıza çıkacak arkadaşlar. Asit klorürün hidrojenle olan tepkimesi sonucunda, yani indirgenme tepkimesi sonucunda da gerçekleşen sonuç slaytta ifade edilmiş. Görüldüğü gibi hidrojen ve klor yer değiştirmiş. Asetil klorürden, şu grubun ismi asetildi bu arada. Evet, karbonil grubuna CH3 bağladığımız zaman asetil grubunu, aset grubunu yaparız arkadaşlar. Asetil klorürden, şurayı siliyorum. Görüldüğü gibi hidrojenle tepkimesi sonucunda asetaldehit elde edilmiş. Evet, şimdi bazı önemli aldehitlerden formaldehitle dersimize devam edelim. Formaldehit aldehitlerin en küçük üyesidir. Burası önemli. Suda iyi çözünen, renksiz gaz halinde bulunan -21 derecede sıvılaşabilen bir maddedir. Formaldehitin bence en önemli özelliği arkadaşlar mikrop öldürücü olması. Formaldehit ve polimerleri mikrop öldürücü olduğu için dezenfektan olarak günümüzde kullanılmakta. Formaldehit arkadaşlar aldehitlerin bütün reaksiyonlarını, tanınma reaksiyonu olsun, indirgenme reaksiyonu, yanma reaksiyonu olsun hepsini vermekte. Formaldehit yine NH3 yani amonyakla tepkimeye girerek ürotropin dediğimiz arkadaşlar ilacı oluşturmaktadır. Ürotropin heksametilen tetraamin bileşidir. Görüldüğü gibi yapısı oldukça karışık ama ilaç açısından önemli. Formaldehit ile fenolün asitli veya bazlı ortamda kondensasyon polimerleşmesi sonucunda yine bakalit dediğimiz yine otomotiv sanayinde kullanılan bir maddede oluşmaktadır arkadaşlar. Yine bir başka aldehitimiz asetaldehittir. 21 derecede kaynayan, renksiz, keskin kokulu ve zehirli, kararsız bir yapıdır asetaldehit. Su ile her oranda karışır, oldukça tehlikeli. Asetik asit, etil alkol ve yapay kauçuk gibi organik maddelerin eldesinde asetaldehit arkadaşlar kullanılmaktadır. Aldehitlerin yine aynı formaldehitte olduğu gibi asetaldehit aldehitlerin bütün reaksiyonlarını vermekte. Zaten formaldehit, asetaldehit aldehitlerin bilinen en çok kullanılan iki üyesidir.